Herkese selam. Graphorix kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Canva'da beyaz tahta kullanımını inceleyeceğiz ve sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Beyaz tahtada yapabileceğimiz şeylerden bahsedecek olursak, takım çalışmasında kullanılabilir veya yapacaklar listesi oluşturulabilir. Site haritası, takvim, bir marka çerçevesi gibi alanlara da kullanabiliriz. Burada aşağı doğru indiğimiz zaman hangi alanlarda kullanıldığını görmüş oluyoruz. Biz boş bir tahta oluşturalım ve kendimize ait bir site haritası yapalım. Şuraya geldik, evet. Site haritası bir web sitesindeki menülerin ve alt menülerin tablosu şeklinde oluşturuyor. Onun için biz şekiller kullanıyoruz. Buradan C tuşuna bastığımız zaman bir daire oluşturuyorum ve buna şöyle bir kurumsal site yazıyorum. Sonra bunu biraz yukarıya doğru çekelim. Tekstimizi de istersek buradan değiştirebiliriz. Şöyle devam hemen start diyelim. Biraz daha kalın olsun. Olmadı. Şöyle bol şeklinde değiştirelim. Şu rengimizi de buradan değiştirelim. Şöyle bir koyu renk istiyorum. Evet. Yazı rengimiz de beyaz olsun. Şimdi bu kurumsal siteye bir alt başlık oluşturacağım. Klavyeden R'ye basarak dörtgen oluşturuyorum ve oluşturacağımız menülerden birini ana sayfa olarak belirliyorum. Buraya yazalım ana sayfa. Şöyle küçültürsek. Aynen. Biraz sola doğru çekiyorum ana sayfayı. Rengimizi de buradan kırmızının bir alt tonu olarak kullanalım. Olmadı. Şöyle. Klavyemizden alt tuşuna basarak burayı kopyalıyorum. Bundan dört tane yan yana yapayım. El, ah, pardon. Yapamıyorum. Şöyle dört tane yaptım. Şunu biraz daha üste çekeyim. Şimdi alt başlıkların ismini değiştireceğim. İkincisine burada kurumsal diyorum. Üçüncüsüne ise galeri diyelim. Dördüncü ise iletişim olsun. Burada kurumsal menüsünün alt kısmına birer tane Burada kurumsal menünün Burada kurumsal menüsünün altına alt menüler ekleyelim. Yine C T R L'ye basarak aşağı doğru çekiyorum. Şöyle aynen kırkta kalsın. Burada üç tane yapalım. Kurumsal menüsünün alt menülerini bir tanesine hakkımızda diyorum. Hakkımızda. Diğerine misyonumuz ve sonuncusu vizyonumuz olsun. Galeri içinde iki tane alt menü belirlemek istiyorum. Bir tanesi foto galeri, bir tanesi video galeri olacak şekilde. Buraya foto galeri, yerine de video galeri şeklinde yazıyorum. Şöyle alt menülerin hepsini şöyle toplu bir şekilde seçerek buradan rengimizi diğerinden biraz daha kırmızının tonlarından şöyle biraz daha turuncuya çekelim. Aynen şöyle güzel. Şöyle ben biraz şöyle klavyeden C T R L tuşu ve mouse'u kullanarak aşağı ve yukarı çekiyorum. Eğer siz istemezseniz burada sağ alt tarafta burayı kullanıp böyle ileri geri yaparak küçültüp ve büyütebilirsiniz. Burada sayfayı hareket ettirebilmek için Space tuşuna basıyoruz ve mouse ile istediğimiz yöne doğru çekiyoruz. Ben şöyle bırakıyorum. Şimdi burada gerekli okların oluşmasını sağlayalım. Kurumsal siteye tıkladığımız zaman burada üç noktaya tıklıyoruz. Buradan hızlı akışı etkinleştire tıklıyoruz. Bu oku böyle ana sayfaya doğru çektiğimiz zaman bir ok oluşuyor. Bunu hepsine yapalım. Şöyle galeri. Buradan da iletişim. dört noktaya bağlantı oluşturdum şu an. Alt menüler için de bunu gerçekleştirelim. Şöyle bunu da yapıyoruz. Vizyonumuzu ekledim. Galeri, foto galeri ve buradan video galeriye çektim. Bu biraz fazla oldu sanki. Aynen şöyle. Neden böyle gözüktü? Aynen şöyle oldu. Burada okları sağa sola veya yukarıya aşağıya çektiğimiz zaman oklar kaybolma yaşamaz. Bu şekilde bir site haritası oluşturacağımız gibi yönetim şeması da oluşturabiliriz. Şimdi buradan bir şablon seçerek yapmaya çalışalım. Daha farklı bir şekilde göstereyim. Mesela şurada bir planlayıcı var. Planlayıcıyı seçelim.
Social media calendar diyor. Canva tips. Mesela burada günlük olarak siz buraya günlük planlarınızı yazdığınız zaman buradan buraya D yaparak bunu buradan alabilirsiniz. Buraya yerleştirebilirsiniz. Bunu alırsınız. Buradan yapıldı diyerek onay verebilirsiniz. Bunu alabilirsiniz. Yapılmadı diyerek buraya yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde günlük planlarınızı da burada yönetebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. İçeriğim hoşunuza gittiyse eğer beğeni, yorum ve takipleriniz benim için çok değerli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.